yüz altmış altı bin kilometrede Master üçün volant seti aşırı derecede bozulmuş arkadaşlar. Bijonlarını gevşettik. Sağ tarafı gevşetiyoruz. Kemal Usta'nın ayaklarında problem var. Bir, bir günlüğüne bu arabayı sökmek için yardıma geldi. İşleri yetiştiremiyoruz çünkü. Mehmet, arabayı çalıştırır mısın? yüz altmış altı binde ilk defa sökülüyor. Yine iyi dayanmış İstanbul şartlarında. Çalıştır. Bırak. Sesi duyuyorsunuz. Volan öyle bir bozulmuş ki. Dur, elini çek. Oo, titreşimi nasıl çekeriz acaba ya? Dur bir dakika. Aman Allah'ım. Şöyle yapsak. Evet. Arkadaşlar, kamerayı yere koydum. Elimin titremesine bakın. Elimin titremesini görüyor musunuz? Aracın volanı öyle bir bozulmuş ki aklınız hayaliniz durur. Bu video Kemal Usta'nın kanalında olacak arkadaşlar. Aman Allah'ım. Tek aksını söktük sağ tarafın. Şanzıman yağını boşalttık arkadaşlar. Üst tarafta da sökülen yerleri sökmüş Kemal Usta. Bu arabalar lifte sökülmüyor arkadaşlar. Debriyaj, Volmerk, Sachs ve Valeo. Melez bir debriyaj takacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş sökülüyor. Kemal
Evet.
perişan bir vaziyette.
Dönük abi, bunlar dönük olduğu için cıvatalar çıkmıyor.
Cıvataları çıkarabilecek miyiz Kemal?
Eskisi yeni cıvatalar çıkıyor burada da.
Var mı kutuda?
Kutu var gene.
Renault Master üç arkadaşlar. altı bin lira komple seti, iki bin lira da işçiliği var. Çok çile çekiliyor. Master üç. Cıvataları var değil mi?
İçinden çıkmadı ya.